Aldığımız intikam Bizanslara kuvvetli bir gözdağı olacak idir sultanım.
Yetmez. Hususi birlikleri denizden gemiyle göndermişler. Anlaşılan düşmanlarımıza deryaları da dar etme vakti gelmiştir.
Şam, Beyrut, Musul, Kudüs. Himayemizdeki bu diyarlar kardeşiniz Tutuş Bey'in idaresindedir.
Tutuşa ferman yollayın. Müsaademiz olmadan Akdeniz'de tek bir sal bile yüzmeyecek. Yıllar evvel bu öz kılıcımı Akdeniz'e batırdığımda işte cihanın sonuna geldik demiştim. Cümle alem bilsin ki Akdeniz'in kılıcı biziz.
Anadolu'nun batısında Sultan Alparslan Hazretlerinin can yoldaşı Çaka Bey vardır. Deryalar aslanı yiğit bir beydir.
Çaka Bey'e haber salın. Adalar denizinde tersane inşa edip cenk gemileri yapsın. Biz de gereken desteği vereceğiz. Vakti geldiğinde ise Konstantiniye'nin etrafını o gemilerle kuşatacağız. Tez Bizans İmparatoru Komnenos'a mektup yazasın Kamaç. Biz ki Allah'ın nizamını aleme hakim kılmakla mükellef olan, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed'in emaneti olan tevhid sancağının bekçileri, İslam'ın sancaktarı Selçuklularız. Bilesiniz ki hükmettiğimiz topraklarda tek bir kuşunuz uçar ise, deryalarda tek bir salınız yüzer ise, öfkemiz tufan olup size yedi iklimi dar, cümle deryaları mezar edecektir. Verdiğin malumat doğru çıktı Sabah. Şehit olan yiğitlerimizin intikamını aldık. Vazifende berdevam olasın.
Hizmetlerim sizin ve devletimiz içindir sultanım.
İşin içine ihanet de karışmış.
Düşmanlarımızın hakkından geldik. O haini de bulup bedelini ödeteceğiz.
Sultanım, mühim bir malumat vardır. Sencer kutsal emanetlerin götürüldüğü gizli yeri öğrenmiş. Elebaşlarının toplanacağı o günü haber verecek. Biz de o vakit baskın yapıp hem kutsal emanetleri hem de hainlerin cümlesini ele geçireceğiz.
Batınilerin elebaşlarını da yakalayalım. Bakalım Anadolu'daki Türkmenlerle aramıza fitneyi eken onlar mıdır? Şayet öyleyse Anadolu seferine lüzum kalmayacak. Kuvvetimizi Kuvel'le birlikte onları yok etmeye çevireceğiz.
İnşallah sultanım. Lakin bu fitne zihinler ile birlikte meydanlara da sirayet etmişidir. İlim cephemizi kuvvetlendirmek için Yusuf Hemedani Hazretleri ile hasbihale gitmiş idim. Orada bir alim ile tanış oldum. Sadece batınileri değil, sapkın fırkaların cümlesi onun ilmi karşısında gözden düşecek. İlim meşalemiz Selçuklu Burcu'nda onun ile canlanacak inşallah.
Kimdir bu alim?
Cüveyni'nin varisi, Hemedani'nin hediyesi, Ebu Hamid Gazali.
Kendisiyle tanış olmak isterim. Madem ki mücadelemiz kılıç ile kalemin yoldaşlığında olacak, kalem ehlini de görmek icap eder. Peygamber Efendimiz buyurur ki,
Sallallahu aleyhi ve sellem.
alimlerin fenası sultanların ayağına gidenleridir. Sultanların iyisi ise alimleri ziyaret edenleridir. Bizim onu ziyaret etmemiz daha münasip olur.